Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de çok çabuk ilerleyen çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz için şöyle bir ipim var. Rengi çok harika. Kiremit rengi, şöyle göstereyim. Ören bayan favori arkadaşlarım. 100 gram 210 milim uzunluğunda. Eğer almak isteyenler olursa da şöyle kare kodu var. Şu şekilde yaklaştırayım. Alıp aynı renkten alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz de 7 ve 7'nin katlarıyla ilerliyor. Artı 4 ilmek 6 sırada tamamlanıyor. Çok şık ve çok güzel duran bir model. Dilerseniz modelimize hemen geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet arkadaşlar, ipimizi ve şişlerimizi hazırlayıp beraberce başlayalım modelimize. Evet arkadaşlar, ben iplerimi ve şişlerimi hazırladım şu şekilde. Dediğim gibi modelimiz 7 ve 7'nin katları ile ilerliyor. Artı 4 ilmek alıyoruz. Ben şimdi sizlere modeli gösterebileceğim kadar ilmek atacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmekle belirleyebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve şu şekilde modelimizin ilmeklerini atmaya başlıyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir model için 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İkinci modelimiz için 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üçüncü modelimiz için artı 4 kenar ilmeği alıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilmeklerimizi attık. Şişimin tekini çıkartıyorum ve modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 1, 2 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ters ilmek ördüm. Bu ilk modelimiz. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters ilmek aldık. 1, 2 düz ilmek, 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimi yine bu şekilde ters örüyorum. Birinci sıramızı ördük. İkinci sıramız ve arka yüzündeyiz.
Pardon, ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. 1, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz ve 1, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz ve 2 ters örüp kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. İkinci sıramız ve ön yüzünü tamamladık. Üçüncü sıramızdayız arkadaşlar. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz 2 tane ve 5 tane ters olmak üzere ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Bu sıramızı da tamamladık. Evet. Dördüncü sıra. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters 5 düz olarak arka tarafta şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Gerçekten çok hızlı ilerleyen ve çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olur sizler için de. Evet. Bu şekilde bakın şöyle de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 sıra ördük. Haroşadan daha kolay sayıldığı için haroşa taraflarını sayıyorum. Arka taraftan da aynı şekilde bakın 1, 2, 3, 4 sıra örmüş olduk. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine 5. sıradayız. 1, 2 ilmek düz ördük. Şimdi tersimizi örürken şu şekilde 1 ve 2 kere şişimize doluyoruz ve örüyoruz ters olarak yine. Aynı şekilde her tersimizi örerken bu şekilde 2 kere dolayıp ve örüyoruz. Yine aynı şekilde 1 ve 2 kere doladık ve ilmeğimizi ördük.
1, 2 kere doladık ve ilmeğimizi ters olarak ördük. 1, 2 kere dolayıp ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde bir görünüm alıyor arkadaşlar. Yine 1, 2 düzümüzü ördük. Yine ip bizden yana, bakın 1 ve 2 kere doluyorum şişime ve örüyorum. 1, 2 kere doluyorum ve örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 kere dolayıp örüyoruz. 1, 2 kere doladım ve ördüm. 1, 2 kere doladım ve ördüm. 1, 2 düzümü yine aynı şekilde ördüm. 1, 2 kere doluyorum ve ters ilmeklerimde bu işlemi yapıyoruz arkadaşlarım. 1, 2 kere doluyorum ve ters olarak örüyorum. 1, 2 kere doluyorum ve ters olarak örüyorum. 1, 2 kere doluyorum ve ters olarak örüyorum. 5. sıramı da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. 2 düzümü de ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. 5. sıramız tamamlandı. 6. sıramız ve ön yüzündeyiz. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ara ilmeğimiz 2 tane ters ilmeğimizi ördük. Şimdi burada 5 tane ilmeğimiz var. 2 kere dolayıp ördüğümüz. Bunları şu şekilde diğer şişimize alarak ilmeklerimizi bakın uzamış oldu. Uzatıyoruz. Sonra arkadan şöyle 3 ilmeğimizi diğer şişimize aldık. Önde 2 şişim ilmeğimizi bıraktık ve onları ön tarafa çektik. Bu şekilde. Sonra yine hepsini düz olarak öreceğiz. İlk önce 2 ilmeğimizi, sonra da diğer 3 ilmeğimizi düz olarak bu şekilde örüyoruz. Ve arada yine 2 tersimizi örüyoruz. 6. ve son sıramız bu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane bakın uzatmış olduğumuz ilmek var. Arkadan şişimizi geçirip, hatta şu önden isterseniz şu şekilde bırakın, ilmekler kaçmaz zaten uzun. 3 ilmeği diğer şişimize alalım, sol şişimize. Sağ şişimizde diğer 2 ilmeği alıp ön tarafa alalım. Sonra hepsini sırasıyla 1, şöyle 2, 3, 4 ve 5 düz ilmeğimizi ördük. Yine aynı şekilde 1, 2 tersimizi, ara ilmeğimizi, model arası ilmeğimizi ördük. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmeğimizi şu şekilde uzattık. 2 ilmeğimizi bıraktık ve diğer ön taraftaki 3 ilmeğimizi sol şişimize geri aldık ve 2 ilmeğimizi de aynı şekilde ön tarafa aldık. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar yine ilmeklerimizi düz olarak 1, 2, 3, 4 ve 5 düz ilmeğimizi ördük. Ve 1, 2 kenar ilmeğimiz ve 3. kenar ilmeğimizi ördük. Bu şekilde şöyle net göstereyim. İlk modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Dilerseniz hemen bir kere daha hızlı bir şekilde modelimizi kuralım. Arka taraftan yine aynı şekilde kuruma başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Alt tarafta yaptığımız gibi ilk ilmeğimizi örmeden aldık. 2 düz, 5 ters örüyoruz. Burayı hemen hızlı bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Çünkü model kurumu yok. 2 düz ilmek, 5 tane de ters ilmek. 2 düz ilmek, 5 ters ilmek. 2 düz ilmek ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet. Modelimiz bir model daha kurunca kendini daha güzel gösterecek. Burada da aynı şekilde 2 ters, 5 düz, 2 ters, 5 düz hemen burayı örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, ikinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıramda yine aynı şekilde 2 düz, 5 ters, 2 düz, 5 ters olarak hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Burayı da ben aynı şekilde örüyorum. Üçüncü sıramı da yaptım arkadaşlarım. Dördüncü sıramdayım. Yine ilk ilmeğimi alıyorum ve 1, 2 tersimi ördüm. Burayı beraber örelim. Dördüncü sıramızı 5 tane düz örüyorum. Yine 1 ve 2 tersimi ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5 düz. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek. Yine 2 ters ve kenar ilmeği. 5. sıramızı tamamladık. 6. sıramızda modelimizi kuruyoruz. Pardon, 4. sıramızı tamamladık. Arada böyle kafa karışıklığı oluyor, kusuruma bakmayın. 2 düzümüzü ördük. Ne yapıyorduk? Ters örerken şöyle iki kere şişimize dolayıp örüyoruz. 1 ve 2 tane dolayıp örüyoruz. 1, 2 dolayıyoruz, örüyoruz. 1, 2 doluyoruz, örüyoruz. 1 ve 2 tane dolup örüyoruz. Bu şekilde terslerimizi tamamlıyoruz. 1, 2 düz ve 1, 2 kere dolayıp ördük. 1, 2 kere dolayıp ördük. 1 ve 2 kere dolayıp ördük. 1, 2 kere dolayıp ördük. 1, 2 kere dolayıp örüyoruz. 2 düz ilmeğimizi yine Örüyoruz. 1, 2 kere dolayıp şişimizi örüyoruz. 2 dolayıp örüyoruz. 1 ve 2 ördük. 1, 2 ördük. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Son sıramızdayız ve ön tarafındayız. Bakın modelimizi daha üst tarafını kurmadan bile örnek yerlerimiz çok harika kendini gösterdi, durdu. Bakın kıvrılma yapmayan, kenarları dümdüz giden, alttan kıvrılma yapmayan çok harika bir model arkadaşlarım. Evet, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tersimizi ördük. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimizi uzattık. Şimdi arkadaşlar bu sefer ön taraftan şu öndeki iki ilmeği tutuyoruz. Ve arkadaki 3 ilmeği de arka taraftan ön tarafa getiriyoruz. Bu şekilde bir sağa gidecek, bir sola gidecek arkadaşlar. İsterseniz tabii hep sağ tarafa da örebilirsiniz. Ama saç örgüsü gibi durması için bir sağa bir sola da örebilirsiniz. Bu şekilde düz olarak örüyoruz. Yine iki ters ilmeğimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimizi uzattık. Ön taraftan 2 tane ilmeğimizi tutuyoruz. 3 tane ilmeğimizi de arka taraftan ön tarafa alıyoruz. Yine aynı şekilde düz olarak bütün ilmeklerimizi sırası üzerine şöyle örüyoruz. Evet. İki tersimizi örüyoruz ve yine uzatıyoruz ilmeklerimizi. Bu modeli örerken çok insan böyle nasıl anlatayım, nasıl söylenir, hangi kelimelerle söylenir bilemiyorum ama çok hoşuma giderek örüyorum. Çünkü çok zevkli bir örme şekli var. İnşallah sizler de benim gibi hoş hoş örersiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın ne kadar şık ve hoş duruyor. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Harika bir model. Modelimizden yelekler, hırkalar, ceketler yapabilirsiniz. Atkılar, bereler, şapkalar, şallar yapabilirsiniz. Yani her örgü türüne uyabilecek çok güzel bir model. Arka tarafı da şu şekilde. İsterseniz kalın iple, isterseniz çeyizlik iple çeyizlik yelekler de yapabilirsiniz. Çok şık duran bir model. İnşallah faydalı bir video olmuştur arkadaşlarım. Bir dahaki videomdan da haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.